Merhaba arkadaşlar. Üçüncü denememizde beraberiz. üç dört beş yayınlarından T Y T denemesi çözüyoruz. Buyurun başlayalım. Birinci sorumuz, sönmüş kireç ve zaç yağı bileşikleri ile ilgili hangileri doğrudur? Kalsiyum hidroksit. Ben bunu yazdım böyle. Nedir bu? Sönmüş kireç. Zaç yağı nedir? H iki S O dört. Buna da zaç yağı yazdık. Öncüllerimize bakıyoruz. Hidrojen ve oksijen atomları içerir. Bakıyorum hidrojen var, oksijen var. Doğrudur. Bileşenleri arasında sabit kütle. Hocam sabit kütle nerede vardır? Bileşiklerde vardır. Yani sabit kütle oranı vardır. Doğrudur. Çünkü elimdeki maddelerim ne benim? Bileşik. Üçüncüsü ne? Kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrılırlar. Tabii ki bileşikler kimyasal yöntemlerle, karışımlar fiziksel yöntemlerle ayrılırlar. Birinci sorumun doğru cevabı E seçeneği oldu. Geldim ikiye. X on dokuz, Y otuz iki bana iyonlar vermiş, elektron sayıları eşittir. Benim tavsiyem bunu tekrardan gel şöyle bir yaz. X'e kaç diyeceğiz? on dokuz. Buraya da artı bir diyeceğim. Y'ye ne diyeceğim? otuz ikiye eksi iki. Bunları yazdım. Şimdi bana verilen değerleri yerine yazıyorum. Elektron sayıları eşitmiş bunların değil mi? Peki on dokuz artı bir bunun kaç elektronu var? on sekiz elektronu var. Buradan da on sekiz elektron olacak. on sekiz elektron yazdığıma göre bu ikisinin toplamından burası kaç oldu? on altı proton oldu. Protonum da on altı olduğuna göre on altı nötronum var. Sonra ne diyor bana? X'in nötronu Y'ninkinden kaç fazlaymış? dört. on altıya dört ekledim. yirmi tane nötronum oldu. Topladım bu ikisini. Kaç oldu? otuz dokuz. Kütle numarası kaç olacak? otuz dokuz olacak. İkinci sorumun cevabı D, C seçeneği oldu. Geldim üçe. Hocam üçe bir göz atıyorum. Moleküller arası bağlar, kimyasal türler arası etkileşimlerle ilgili bir soru. Bence bu tarz bir konuda bol soru çözmek yerine bir konu anlatım çalışın. Konu anlatım yani deneme tabii ki çok değerli. Biz de deneme çözüyoruz ama konu anlatımında eksiğimiz varsa onu bir halletmemiz lazım. S'nin elektron dağılımı on altı, iki, sekiz, altı. Son katmanda kaç elektronu var bunun? altı. S'nin Lewis yapısını göstersem bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tane bağ yapmamış elektron çiftim var değil mi? Bunlardan dolayı oluşturduğu bileşik polardır. Yani H iki S dediğim şey polar bir şeydir. Önce buna bir karar verelim. İkincisi burada hidrojen bağı yok. Hidrojen bağı ile ilgili bir şey geçerse şıklarımda hidrojen bağı yok çünkü fon yok. Flor, oksijen, azot elementlerim yok. Hangisi yanlıştır? Bu arada iki numaralı bağ moleküller arasıdır, zayıftır. bir numaralı bağ atomlar arasıdır, güçlü etkileşimdir. Zayıf ve güçlü etkileşimleri böylece gösterdim. Bir ile gösterilen etkileşim elektron ortaklaşması. E, polar kovalenttir burası.
Polar kovalent. Polar kovalent nasıl oluşur? Elektron ortaklaşmasıyla oluşur. Devam ediyorum. iki ile gösterilen etkileşimde en baskın hidrojen yanlış oldu. Aradığım şey buydu. Hidrojen bağı ortada yok. bir ile gösterilen etkileşim kimyasaldır. Atomlar arası kimyasaldır. iki ile gösterilen fizikseldir. Bu da moleküller arasıdır. E seçeneğim iki ile gösterilen etkileşim bir ile gösterilen etkileşimden daha zayıftır. Adı zaten zayıf etkileşimdir. Peki geldik dördüncü sorumuza. Okuyorum. Ağzı açık iki özdeş kaba. Aynı koşullarda eşit kütlelerde. Şimdi burada eşit kütle demiş. Benim için burası değerli. Kapların içinde eşit miktarda ne var? Sıvı. Konulduktan bir süre sonra X'in tamamen buharlaştığı, Y'nin ise bir kısmının buharlaştığı gözlenmiştir. Tamam. X'in tamamen buharlaşması ne demek? İki tane kap çiziyorum. Birinde X, birinde Y var. Şurası X olsun, burası da Y olsun. X'in tamamen buharlaşması bunun moleküller arası bağlarının zayıf olduğunu gösterir bana. Buradakiler nedir? Zayıf. Moleküller. Burası nedir? Güçlü. Demek kimin bağları daha güçlüdür? Y'ninkiler daha güçlüdür. X'in taneciklerini bir arada tutan şu kuvvetler ne olacak? Şöyle yapalım. Bunlar zayıfmış hocam. Hatta şöyle yapalım. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça, yani bunu tanecik de diye düzeltebiliriz. Arttıkça kaynama noktası ne yapar? Artar. Buna bağlı olarak buharlaşma hızım ne yapar? Azalır. Viskozitem ne yapar? Artar. Yani aslında benim buradaki tanecikler arasındaki bağın zayıf mı kuvvetli mi olduğunu düzgün yakalamam lazım. E peki X'in tamamen bitmesi demek, o zaman moleküller arası çekim kuvvetinde X küçüktür Y imiş ki X bitmiş Y'den önce. Buharlaşma hızında X Y'den büyüktür. Moleküller arası çekim kuvveti X küçük Y'dir. Kaynama sıcaklığı X küçük Y'dir. Bana hangisinde X büyük Y var diyor. Yalnız bir olacak. Doğru cevabım A seçeneği oldu. Peki geldik beşinci sorumuza. Demirin paslanması aşağıdaki tepkimeye göre gerçekleşir. Buna göre otuz iki gram pas demir üç oksit oluşması için normal şartlar altında en az kaç litre O iki gazı gereklidir? Hocam katsayılar bana molü verir. Öncelikle şunun iki mol tepkimeye girdiği yerde bundan bir buçuk mol tepkimeye girer. Bundan bir mol açığa çıkar. Bir bu. İki, normal şartlar altında, normal koşullarda, oda koşullarında gibi bir cümle soruda geçerse hocam gideceksin, araştıracaksın. Elindeki maddenin gaz olup olmadığına bakacaksın.
Gaz değilse hocam soruyu öyle bir ayarlar ki adam ruhun duymaz. Sen hani cümlenin ilk kısmını doğru verir, ikinci kısmında işte tuzağı kurar, gaz olup olmadığına bakacaksın. otuz iki gram pas oluştuğuna göre hacmini soruyor. Molünü bulacağım hocam. Mol nedir? N eşittir M bölü M A. Sorudaki gramım kaç? otuz iki. M A'sı F iki O üç. Ben buna baktığım zaman iki tane elli altı yüz on iki olur. üç tane on altı kırk sekiz olur. yüz altmış gram çıkar burası. Buraya yüz altmışımı yazdım. sıfır virgül iki molüm var. Yani benim elimde şundan sıfır virgül iki mol var. E peki bire sıfır virgül iki ise bir buçuğa burası da sıfır virgül üç mol oldu. Şimdi benim oksijen gazım ne kadar? sıfır virgül üç mol. sıfır virgül üç ile yirmi iki virgül dördü çarparsam altı virgül yetmiş iki çıkar. Benim aradığım cevap. Peki geldik beşinci soruya. Şöyle yapalım. beşinci sorumuzu biraz küçültelim. beşi bitirdik, altıdayız. Ne diyor elimizde? Saf su var. Kütlece yüzde yirmilik N A C L var. Kütlece yüzde otuzluk N A C L var. Şimdi çözünen madde oranım ne kadar fazlaysa kaynama o kadar artar, donma o kadar düşer. Mesela ben bunun kaynamasına yüz dediğim zaman bir A T M'de zaten yüzdür. Bu yüz iki, bu da yüz üç gibi düşünebilirim yorumlarımı yaparken daha kolay olması açısından. Bunun donma noktasına sıfır derece dersem yüzde yirmi, yüzde otuz, buna eksi iki derece, buna eksi üç derece dersem rahatlıkla yorumlarımı yaparım. Bu arada tabii koşulları vermiş bana, bir A T M demiş. Y çözeltisi Z'ye göre daha seyreltiktir. yüzde yirmi daha az çözülmüş seyreltik, doğru. Kaynamaya başlama sıcaklığı en büyük Z'dir. yüz üç dedik. Doğrudur. Donmaya başlama sıcaklığı X'tir. sıfır dedik. Doğrudur. sıfır bu arada eksi iki ile eksi üçten nedir? Daha büyüktür hocam. Bunları yerleştirirken eksilere dikkat edeceğim tabii matematiksel olarak. Buhar basıncı en büyük olan Z'dir diyor. Yanlış oldu. Katı bir madde çözersem, hocam bak katı bir madde çözersem su molekülleriyle bağ yapar, suyun buharlaşmasına engel olur. Buhar basıncı da azalır. Kaynama sırasındaki buhar basınçları bir A T M eşittir. Doğrudur. Bu değerli bir cümledir. Hocam bu karşına çıktığı zaman aynı ortamda bulunan maddelerin kaynama noktaları eşittir. Çünkü açık hava basıncı neyse ona eşittir hocam. Peki geldik son sorumuza hocam. Ne diyor bana? Karbondioksit var elimde. Şöyle biraz büyütelim burayı. Daha rahat görelim. Karbondioksit suda çözülmüş. Suya ne vermiş bana hocam? Benim şurayı görmem lazım. Hidrojen iyonu vermiş. O zaman karbondioksit dediğim madde ametal oksittir. Bu ametal oksit Asit özelliği gösterir hocam. Nereden biliyorum? Zaten bana tepkimeyi vermiş ki burada. Ne yapmış? Hidrojeni vermiş. A'lardan da ben bunu kodlayabilirim. Buna göre hangisi doğrudur? Asitlerin özellikleriyle ilgili, bu sulu çözelti asitik olduğuna göre asitlerin özellikleriyle ilgili değerlere bakacağım. Tadı acıdır. Hocam yanlış oldu. Bu kime ait bir şeydir? Baza ait bir şeydir. Kırmızı turnusolu maviye çevirir. Maviye çeviren kimdir? Bazdır. Aradığım şey bu değil. Elektrik akımını iletmez. Asit ve bazların sulu çözeltileri iletir. Bu değildir. P H değeri yediden küçüktür. Evet, bu kimlerle ilgili bir şeydir? Asitlerle ilgili bir şeydir. Doğru cevabım D seçeneği oldu. Hidrojen iyon sayısı O H iyon sayısından daha azdır diyor. Hocam yanlıştır. Asitlerde hidrojen iyonu sayısı büyüktür hidroksit iyonu sayısıdır. Peki bir sonraki denemede görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum.